İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Evet. Çocuklukta daha e, popüler müzikler dinleyerek başladım ve gittikçe aslında daha az insan dinlediği müziklere doğru yol aldım diyebilirim. E, yani Türkçe ve yabancı. Pop müzik dinledim zaten böyle işte 80'ler sonu 90'lar tam ben o dönemin müthiş pop çağına yetiştim ve onları çocukluk dönemimde dinleyebildim. Daha sonra böyle lise yıllarıyla birlikte lise üniversite giriş sırasında biraz caza yavaş yavaş geçmeye başladım. Caz dünyasını keşfettikçe orada uzunca bir süre kaldım diyebilirim. Yani hem dinleyici olarak hem icracı olarak cazda bir park ettim <laughs> çok uzunca bir süre. Hem caz vokal olarak yani şarkıda söylediğim için o caz vokal külliyatı işte American Songbook, Caz Standartları dediğimiz şarkıları baya baya bir keşfederek e, uzunca bir süre geçirdim. Ondan sonra da klasik müziğe geçtim. Son dönemde çok daha yoğun olarak klasik müzik dinliyorum diyebilirim. İşte biraz daha popülerden giderek daha az insan dinlediği müziklere doğru yol açan bir serüven halinde özetleyebilirim. aldığım ilk albüm aslında. 12 yaşındayken aldığım albüm Bad Midler'ın Some People's Lives albümüydü ve orada bir şarkı vardı. Aslında o yaş için, o belki de tüm yaşlar için ya yani ağır bir caz balat idi ve ama ilgimi çekmişti. Böyle enteresan bir orkestrasyonu vardı böyle bolca sözleri olan da uzun bir şarkıydı. Ben onu sevmiştim ve öğrenmiştim yani o yaşta. Kulak dolgunluğuyla da olsa. Sonra aradan yıllar geçti ve caz vokal, Nardis'in caz vokal yarışmasına katıldığım zaman demo olarak kaydettik bu şarkıyı. Yani işte bir up tempo, bir balat şarkı söylemeniz gerekiyor. Güzel tatlı bir ekip benimle çaldı ve sonra da sahnede söyledim. Biraz ağır da bir balat olduğu için ve çok fazla icra edilen bir balat da değil. Herkes şaşırmıştı. Yarışma bittikten sonra takdir ve teşekkür Şeylerini topladım yani bu şarkıyı seçip e, bu zorlu görevin altına girme cesaretini göstermiş olmamla birlikte hayatımın farklı iki evresinde karşıma çıkan bir şarkı olarak galiba ismini söylemedim değil mi? Şimdi söylüyorum, açıklıyorum. <laughs> evet Spring Can Really Hang You Up The Most. <laughs> bir merak <gülüyor> efekti. <gülüyor> Ekstrem bir yer şu an aklıma gelmiyor ama sürekli kulaklıkla müzik dinlerken aslında eşlik etme dürtüsü bende çok güçlü olabiliyor. İşte en basitine metroda giderken, yolda yürürken veya konserden çıktıktan sonra da olabilir. Eğer o müzik hala daha kafamda çalınıyorsa bazen farkında da olmadan ne yazık ki ...kendi kendime mırıldandığımı ve kendime mırıldanırken bulduğumu e, fark ediyorum. Biraz hep böyle şöyle dönen bakışlar da olabiliyor sağdan soldan önden arkadan. E, evet, bu sürekli yaşadığım bir şey. Son dönemde ağırlıklı olarak klasik müzik dinlediğim için ve... ...biraz da böyle takıntılı olarak işte Berlin'le konserlerine gidip gidip durduğum için... E, ...Berlin Filarmoni Orkestrası ile... ...neden olmasın, ee, hayal bu ya... Ee, ...böyle bir projede yer almış olmayı isteyebilirdim. Biraz çünkü caz standartları ve klasik enstrümanların yer aldığı orkestrasyonlarla birleştiği projeler bence çok çok güzel oluyor. İki farklı müziğin bir araya geldiği projeler, böyle bir projede... E, yer almış olmak isterdim. Hatta belki şey bile olabilir. Koca orkestra yerine daha küçük bir, daha kompakt bir öneride bulunayım. E, Berlin Philharmonic Orkestrası'nın 12 Çeliste diye bir ansambulları var. E, onlar klasik müzik dışında da eserler zaten çalıyorlar. E, i̇şte jazz standartları veya biraz daha popüler müziklere yakın eserler zaten çalıyorlar. Onlara da bir e, deneyim kurgulanabilirdi. Yani bu soruyu büyük ihtimalle başka zaman sorsanız başka cevap verirdim ama tam bir hafta önce e, dinlediğim için e, Dua Lipa'yı keşfettim falan diye. <laughs> ya Barbie filminin müziklerinden bir tanesi yani şarkılardan birisi işte Mark Ransom'ın filan e, bestelediği e, Dance the Night Away'dı galiba. Ben onu geçen hafta dinledim çünkü e, filmi izlemedim yani müziklerinden de haberim yoktu. Böyle bir keşif yaptım diyebilirim büyük ihtimalle herkesin haberi vardır ama olmayan da belki vardır diyelim. Bir de, yine yani ben keşfettim demek çok e, anlamlı gelmez belki ama e, bir Fransız piyanist Bertrand Chamayu. E, yani onu bir böyle 7-8 aydır hem takip ediyorum e, konserlerinde ve paylaşımlarını zaten bu ara böyle ödüller de alıyor bayağı bir. En sonunda bir e, Eric Satie, e, Letters to Eric Satie diye bir albüm çıkardı. E, şimdi bugünlerde de onu dinliyorum. E, bu iki keşif, evet. Whitney Houston diyebilirim galiba. Evet ya o zamanlar böyle işte Bodyguard filmi böyle bir dünyayı kasıp kavuran e, ve Whitney Houston'ın e, soundtrack albümü de e, çok popüler olmuştu. O benim tam çocukluğuma denk gelen bir albümdü. Evet ya Whitney Houston'ın başka tabii onun dışında ondan önceki şarkıları da yer etmiştir diyebilirim. Tabii böyle bir şey bu televizyon dünyası işte Toto kutunuyor vesaire Azucar Moreno falan gibi isimler de geliyor aklıma. Evet, bunları sayabilirim. Ya özel güç deyince böyle aklıma şey geliyor, zamana ve mekana karşı güçsüzlüğümüz geliyor. Yani evet yani zamanda yolculuk yapılabilirdi ama zamanda yolculuk bana biraz ağır gelir diye düşünüyorum. Zaten böyle kendi döneminde Yaşamayan bir insan olduğumu, daha doğrusu kendine ait olmadığı bir dönemde yaşayan bir insan olduğunu düşündüğüm için bir de zaman yolculuğu yaparsam toparlayayım, yani geri dönemeyebilirim gibi bir durum var. Ama mekanda yolculuk böyle işte ışından mı diyelim ona ne diyelim bilmiyorum. Anında seyahat gibi bir şey bence güzel olabilirdi. Çok da böyle e, ekstrem bir şey olmasına da gerek yok. Yani işte sabah kalktık mesela kahvaltıda Berlin'deyiz. Günün sonraki kısımlarında işimizi gücümüzü hallediyoruz birkaç saat. Yani akşam beş oldu mesela aperitivo ve falan böyle bir süper gücümüz olsa bence bayağı güzel olurdu. Ekstrem değil söylemiştim. Yapılabilir bir şey yani. <laughs> Tema müziği olarak da tabii ki John Williams'ımız olsun isterim ben. Onun böyle çok sevdiğim Star Wars dördüncü film galiba A New Hope filmi için bestelediği Throne Room. ...and titles e, olabilir. Bunu bu arada Spotify'dan dinlerken lütfen şuna dikkat edelim. E, masa üstünden dinliyorsak eğer... ...alttaki şeyde... E, ...belki bilenler vardır ama bilmeyenler için bence güzel bir e, ipucu. E, şarkı barı... ...alttaki e, çubuk yavaş yavaş şarkı ilerledikçe e, ışın kılıcında dönüşüyor. Lütfen bu ayrıntıyı takdir etmeyi unutmayalım. <laughs> söylerim? Ne Duşta ne söylerim? Ee, çok değişkenlik gösterebilir ya. Böyle bahsettiğim kazık caz standartlarından biri de olabilir. O günlerde bilinçaltıma ne yerleştiyse. Bir de böyle galiba şöyle bir uyum var. Çok dark Türkçe şarkılar da gelebiliyor aklıma. Yani işte bir Zuhal Olcay şarkıları. Sert Haberler'in böyle ilk albümlerinden oyun bitti falan diye böyle dramatik ama biraz B'sinde bağırmaya, böyle ses volüm yükseltmeye olanak sağlayan bir B bölümü vardır. Galiba duşta böyle yani aklıma ne eserse biraz onu söylüyorum. Üç tane albümde şarkı, birer şarkı söyleme şansı bulmuştum. Orient Expressions grubunun Divan albümündeki SOS şarkısı. Ee, barda e, film müzikleri geçmiyor zaman e, şarkısı bir de e, Selim Demir denen bestecisi bir de yine Selim Demir denenin albümünde. Ee, herkes gibi e, sözleri Nazım Hikmet'in bir şiiri olan herkes gibi söylemiştim. Böyle kalıcı bir şey bırakmak denen şey vardır ya bunu, bu, bu şarkılarla. Bunu biraz da olsa tatmış oldum. Bunlar benim için tabii ki her zaman bir gurur kaynağı. Fotoğrafta da 2014 senesinde Instagram'ın e, ilk halka açık sergisi yapılmıştı. New York'ta. Orada böyle İstanbul'da Galata Köprüsü'nde şey, Galata Köprüsü'nü e, Köprüsü atlayan bir çocuğun, denize atlayan bir çocuğun fotoğrafını çekmiştim. O fotoğrafta, o sergide ...ee, yer aldı, sergilendi. Ben de gidip görme şansı bulmuştum. Bu ikisini sayabilirim. Ben biraz böyle... ...farklı sanat dallarında var olabilen kişilerden daha çok ilham alıyorum galiba. Yani... işte sadece müzik değil de mesela Johnny Mitchell'a müthiş bir hayranlık besliyorum çünkü... ...hem ressam yani müthiş bir resim yapma, müthiş bir görsel, kendi albüm kapaklarını... E, yapma gibi bir yeteneği var. Hem de harika şarkıları var, harika bir söz yazarı, e, şarkı yazarı ve e, vokalist. Ya da mesela Patti Smith'i örnek verebilirim. E, hem çok iyi bir öykü anlatıcısı, hem çok iyi bir şarkıcı e, ve aynı zamanda da çok iyi bir yazar. Yani ben buraya gel yani müziğini zaten biliyorum ve seviyormuş. İşte İstanbul'a geldiğinde konserine gittim, böyle en unutulmaz anılarımdan. Birisi vesaire ama son yıllarda biraz böyle kitaplarını da belki daha bile çok takip eder oğlum. Hani işte kitaplarını okuyup okuyup okumadıklarım varsa geri dönüp yeni ne kitap çıkaracak diye Instagram'dan heyecanla bekleyerek böyle biraz birden fazla sanat dalıyla uğraşan kişilerden daha çok ilham alıyorum diyebilirim. Biraz önce Whitney Houston demiştim. Whitney Houston'ın uh, I Wanna Dance With Somebody mesela tam bir e, sabah düşük uyananlar için e, e, mod yükseltmiş şarkısı diyebilirim. Ya da klasik müzik Amerika'dan bir örnek verirsek e, Leonard Bernstein'in Candide overtürü tam bir enerji bombası bence hem çok eğlenceli belki dans bile ettirebilir yani klasik müzik dinlerken. Toad Terje, DeLorean Dynamite diye bir Maradona ile ilgili bir belgeselde dinlemiştim. Böyle ilk açılış sahnelerinin beş dakikasında filan çalıyordu. o da müthiş bir işte spora gitmeye üşenen varsa mesela direkt onu dinlesin ve kendini salonda bulacak beş dakika sonra falan müthiş bir um, doping müziği diyebilirim. Dom dom kursunu. <laughs> Gerçekten beklemiyordum. <laughs> şey mi oldu acaba? Takipçiler takibi bıraktı falan mı? Doğum <laughs> Domdom kurşunun Derya Yıldırım ve Grup Şimşek versiyonu e, olması lazım e, listelerimden bir tanesinde. E, bence güzel bir versiyon. Bu arada aslında. E, ...birazcık algı, bıraktığı algının aksine çok dokunaklı bir hikayesi de olan bir Aşık Mahsuni Şerif bestesi. Yani onun bir eseri ve e, gerçekten işte evi yakılmış defalarca vesaire ve bu olayların üzerine e, bestelemiş. Sonra biraz daha böyle e, up tempo ve e, gereğinden fazla neşeli bir algıya büründü zannediyorum. Açıkçası o özellikle böyle bir B kısmı gibi e, olan bölümde o hüzünü her şekilde yani ap tempo bile olsa hissedebiliyorum e, ve o bahsettiğim yorum bence bana gayet güzel geliyor. İlk aklıma gelen e, şey e, Airin Alone in Kyoto şarkısı. Böyle dönem dönem ziyaret ederim ve dinlerim. Hiç, hiç herhalde hiçbir yaşımda ve hiçbir dönemimde sıkılmam diye düşünüyorum. Mendelssohn, Felix Mendelssohn'ın Songs Without Words serisi. O serinin tamamını dinleyebilirim. Mahler 5 Senfoni'nin Adagietto'su. Belki onu da sıkılmadan dinleyebilirim. Bunlar. Alfonsina Elmar diye bir şarkı var. Ben onu galiba Sibel Köse'den dinlemiştim. Sevgili Sibel Cim'den dinlemiştim ilk canlı olarak. Gerçekten çok duygusal bir şarkı. Mercedes Sosa yani farklı versiyonları dinlenebilir. Mercedes Sosa versiyonu en damar versiyonu diyebilirim. Ama böyle ben biraz daha kontrollü ağlamak istiyorum ee, diyen varsa, e, işte Anne Brun ve Avishai Cohen versiyonları da var. Avishai Cohen bass çalarak söylüyor, o da enteresan bir yorum. Ee, yanlış hatırlamıyorsam, Arjantinli bir şairin e, öyküsünü anlatıyor ama yaşamını kaybetmesi üzerine e, yazılmış bir şarkı. E, gerçekten çok duygusal. Ciğerimiz kalmamıştır şarkısı bir nevi. <laughs> Yani Barbara Hennigan diyeyim bari. Kesinlikle yeni değil. Barbara Hennigan. Ama evet ben bir senedir keşfettim diyebilirim. İstanbul Müzik Festivali'ne geldi aslında. Orada hem konserini dinleme şansı buldum. Hem de çok küçücük böyle bir provasına da denk geldim. Hem orkestrayla olan iletişimi hem de sahnedeki performansı çok etkileyiciydi. Bir de bir Gershwin şarkılarının böyle medley gibi işte özel bir aranjmanla söylediği bir şarkısı var. Orada orkestraya da şarkı söyletiyor. O performans içinde jazz standartlarının da geçmesi bakımından beni çok etkiledi tabii ki. Evet yani Barbra Henning'in kesinlikle müzik dünyası için yeni bir keşif değil ama ben kendisiyle yeni tanışıyorum diyebilirim. karışık kaset, karışık CD, <laughs> bu evrelerin hepsinden geçtim. Karışık çal listesi yapacak olsak ee, ilk aklıma gelen ya böyle dinlediğim çok sevdiğim albümlerden bir şeyler koyarım. E, Miles Davis olsun mesela yani Miles Davis dinleyip etkilenmeyecek kimse yoktur herhalde dünyada diye düşünüyorum. Miles Davis'in bir film müziği kaydettiği bir albüm var. Asansör Paul Lechafu. Ee, mesela o albümün tamamı bile olabilir ama oradan birkaç şarkı da olabilir. Ee, başka ne olabilir? Beyond the Missouri Sky, hep jazzlar geliyor şu anda aklıma. Beyond the Missouri Sky albümü, Charlie Haddon ve Pat Metheny'nin çok harika bir albümü bence. Oradan e, mesela Our Spanish Love Song var. Cinema Paradiso'yu çaldıkları şarkıları var. Ee, bu da olabilir. Çok sevdiğim bestecilerden veya enstrümanistlerden de bir şeyler koyabilirdim. Mahler olsun, Mendelssohn olsun mesela. Türkçe de olsun. Ee, çok garip bir şekilde mesela şey geldi aklıma çok belki bilinmeyen bir versiyon olabilir ama şarkının orijinali e, Serdar Ateşer'in İstemeyerek İstemeyerek diye bir şarkısı vardır mesela. Tarkan'ın mesela çok sevdiğim bir şarkısı var Bekle. Ee, onu böyle in Instagram'da bir videoma da eklemiştim. MfA şarkıları var tabii ki ee, bir kısmını çocukken bir kısmını sonraki yıllarda dinlediğim. Onlar zaten benim Spotify'da e, böyle Türkçe, sevdiğim Türkçe şarkıları sakladığım bir listede varlar. Ve zaten bu bahsettiğim şarkıları da e, bir liste haline getireceğim. E, İş Sanat'ın Spotify e, sayfası için oradan hepsini dinleyebilirsiniz. Bilen Yolculukları mesela çok güzel, benim için çok severim. Bülent Ortaçgil, Ortaçgil için söylenmiş Ortaçgil Şarkıları diye bir şarkılar, bir oyundur diye bir albüm vardı. Böyle bol şarkılı, galiba 20 küsür tane falan şarkı var. Orada hem böyle Ortaçgil külliyatını hatırlamak güzel olur o yolculuk sırasında hem de çok çok güzel coverlar var orada. Benim çok sevdiğim coverlar da var. Mesela böyle bir albüm uzun yolculuklara yakışır. Ya klasik evet. müzik burada kimseye önermiyorum. Yolda klasik müzik evet. dinlemeyin. Lütfen kapatın dinliyorsanız. Yolda Mahler ya. falan dinlemeyin. <laughs> evet. Tabii uzun yolculuk deyince yani şehirde çıkılan yolculuklar da buna dahil edilebilir. Ben e, şehirde yürümeyi çok seven birisi olduğum için, hem fotoğraf çekmek için, sadece o şehirde var olma duygusunu yaşayabilmek için e, uzun yürüyüşlere çıkan bir insan olduğum için genellikle zaten bunu yaparken müzik de dinliyor oluyorum. Mesela bunun için de şöyle bir şey e, önerebilirim. Eğer benim gibi seviyorsanız, sevdiğiniz yazarlardan birisi ise Haruki Murakami'nin plak koleksiyonu. Haruki Murakami's Vinyl Collection diye bir çalma listesi var. Onu gerçekten karışık çalıp alıp dinlemeye başlarsanız böyle bir bir ardına işte hem caz hem klasik müzik, hem eski American Songbook şarkıları hepsinden bir şeyler duyacaksınız ve bence böyle şehir keşifleri yaparken dinlemek için çok çok keyif verecek bir liste diyebilirim. Aradaki şarkı Berlin Filarmoni Orkestrası için geliyor. <laughs> ben çok fazla gittiğim için böyle Berlin e onların konserlerini artık benim biraz hatırlasınlar istiyorum gittiğim zaman. Şey Geçenlerde e, izledim. Biraz böyle diziler konusunda geriden takip etmeyi seven biri olduğum için böyle bitirip... ...yani herkes bir bitirsin, bölümler bir bitsin öyle izleyeyim e, yöntemini biraz izlediğim için. And Just Like That serisini yeni izledim. E, orada geçiyordu uh, Hello It's Me diye bir şarkı. Uh, Todd Rundgren uh, söyleyen kişi de, evet bunu Berlin Filmin Orkestrası'na gönderiyorum. Hello it's me. <laughs> evet binaya gönderiyorum oldu. <laughs> Ee, çok teşekkür ederim beni ağırladığınız için. Burada olmak çok güzel ve sizinle müziği paylaşmak çok güzel. Müzik üzerine konuşmayı seviyorum zaten. Ee, anlaşılmıştır herhalde diye düşünüyorum. Yazmayı da seviyorum ve İş Sanat'ın blog sayfası için iki sezondur konserler üzerine yazmış olmaktan dolayı da çok mutluyum. Umarım bizi dinleyenler de çok keyif almışlardır. Teşekkür ederim.